Nadir görülen bir e, bulut çeşidi bu. E, özellikle deniz ve e, göllerde oluşan bir bulut. E, Van'ın etrafındaki karasal alanda e, çok soğuk sıcaklıklar vardı. E, özellikle göl nispeten daha sıcak olduğu için e, bu bulut oluşuyor ve kendi yerinde hareket ediyor. E, soğuk yerlere gidemediği için uzun süre aynı yerde kaldıktan dolayı bu görüntüler oluşuyor. E, biz buna mercek bulutu diyoruz ama e, çok nadir gözüküyor.